Merhabalar Aslan Burcu dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Kahve fincanımı bu kez sizlerin niyetine kapattım. Falınızı yorumlamadan hemen önce ışık enerjisiyle birlikte bir tane kart seçeceğiz. Şimdi sizlerden bütün ışık enerjinizi kartlarıma yoğunlaştırmanızı istiyorum. Hayalinizde kurduğunuz ışığı kartlarıma öyle bir yansıtın ki sizin için en doğru olan mesaj sizlere gelsin inşallah diyelim. Şöyle bir kartları karıştırmak istiyorum. Bakalım enerji kartımızdan sizler için ne mesaj çıkacak sevgili Aslan Burcu dostlarım. Evet. Bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenen tüm dostlarıma sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Vermiş aldığınız bütün güzellikleri almak sizlere de nasip olsun inşallah. Kartınızı karıştırdım. Hemen şuraya bırakıyorum. Falınızın akabinde onu da sizler için yorumlamış olacağım dostlarım. En güzel dileklerimle fincanımı Aslan Burcu dostlarımın niyetine kaldırıyorum. Neyse haliniz çıksın falınızda diyelim. Dilerseniz sizler de şöyle bir fincanınıza göz gezdirebilirsiniz. Ben de sizler için yorumlama aşamasına geçeceğim. İlk olarak dostlarım e, tamamen hissiyatla ve bir iki tek tük figürle gözüme takılan şurada bir şey var. Hayatınızda özellikle bu dönemde ya bunu yaşayacaksınız ya da zaten bunu yaşıyorsunuz ve bundan şu anda belki de e, rahatsız oluyorsunuz. Belki de bu durum hoşunuza gidiyor. Hayatınızda şu anda sürekli dejavu yaşadığınızı fincanınız bana bildiriyor. Sürekli kendinizi olayların ortasında hep hatırlayarak hatırlıyorsunuz. Sürekli tekrar eden bir dejavunuz var. Bu kafanıza aşırı anlamda takılıyor. Belki artık rüyalarınızda bile yaşadığınız dejavularınız hayatınızda gerçekleşiyor ya da gerçekleşecek diyebilirim sizler için. Şöyle bir ayrıntılarıyla devam edelim. Bakalım sizler için neler var. Dostlarım, hayatınızda yeteneğinizi küçümseyen bir rakibiniz var. Ve bu kişi belki farkındasınız, belki değilsiniz ama e, kendi içinde sizi hafife alıyor. Ve kısa süre sonra sizi artık hafife almaması gerektiğini anlayacak. Kısa da olsa, kısa bir zamanda olsa bu durum hissettiğiniz anda sizi rahatsız edecek ama kişi eninde sonunda bu durumun böyle gitmeyeceğini anlayacak. Yani bir konuda ona hiç beklemediği bir ders vereceksiniz gibi görünüyor.
Ama bu süreçte kimseye sır vermemeyin, vermeyin. Sırlarınızı kendinize saklayın. Unutmayın ki iki kişinin bildiği asla sır değildir dostlarım. Çevrenizde sırlarınızı, böyle e, önemli olaylarınızı, anla, anlarınızı farklı yönlere çekip kullanmak isteyen insanlar var. Bu konuda tedbirli olmanızda fayda olduğunu düşünüyorum. Size gelecek olan sevindirici bir haberiniz olduğunu fincanınız bana bildiriyor. Şöyle bakalım başka neler çıkmış. Bir atınız var dostlarım. Keza bunu hepimiz çok iyi biliriz ki at murattır. Eylül ayında bir muradınızın gerçekleşeceğini fincanınız bana bildiriyor diyebilirim. Bu sıralar biraz streslisiniz. İçinizde bir takım sıkıntılar var. Ee, çevrenizdeki kişilerin size getirdiği sıkıntılar var. Ailenizle sanki biraz böyle doyunca zaman geçirememişsiniz gibi bir durum oluşmuş. Bu da sizin içinizi biraz sıkıntıya sokmuş. Ama size müjdemi vereyim ki ailenizle vakit geçireceğiniz çok güzel bir zaman diliminin içerisine giriyorsunuz. Ailenizin problemlerini çözeceksiniz. Ailenizle güzel vakitler, e, ilgilenmeniz gereken zaten keza kişiler var, fincanınızda da görünüyor. Ne yapmanız gerekiyorsanız onu da bu dönemde yapacaksınız inşallah. Şurada bir tane resmi imzanız çıkmış dostlarım. Belki e, devlet dairesinden ya da e, resmiyette beklediğiniz imza neyse o imzanız da hayırlı bir şekilde atılacak olarak görünüyor. Belki bekarlara bir evlilik imzası dahi olabilir. Belki de yeni bir eşya alma ile ilgili de olabilir olarak görünüyor. Dostlarım şurada bir beşik figürünüz gözüme çarpıyor. Bu figüre göre iki ay içinde ya hamile olduğunuzu öğreneceksiniz ya da çok değer verdiğiniz birinden bir bebek haberi alacaksınız diyor fincanınız bana. Bu gelişmeden sonra hanenizin neşesi oldukça artacak gibi görünüyor. E, hayırlara vesile olsun. Allah herkese, isteyen herkese hayırlısıyla evladını kucağına almayı nasip etsin diyelim. Büyükçe bir horozunuz da çıkmış. Ee, bu da böyle horozun ayakları da şöyle kocaman gibi çıkmış.
Sanki böyle hayatta kaldıramayacağınız, hani belki sevinç heyecanından dolayı kaldıramayacağınız, belki de şaşkınlıktan dolayı kaldıramayacağınız büyük bir haberinizin de olduğunu sizlere bildiriyor. Aynı şekilde hayırlara vesile olsun diyelim sizler için. Yeni tanışacağınız biri gibi görünüyor ya da daha önceden tanıdığınız biriyle e, diyaloğunuzu daha iyi bir şekilde pekiştireceğini fincanınız bana bildiriyor. Bu diyalog sayesinde samimiyetiniz daha da iyi bir hale gelecek ve aranızda bir yakınlaşma söz konusu olacak. İlk bakışta falınız sıkıntılı gibi görünüyor aslında ama sıkıntıdan çok telaş içeren bir fincan bence bu dostlarım. Önümüzdeki günlerde hayatınızla ilgili oldukça önemli kararlar almanız gerekecek. Bu nedenle de hareketli bir döneme gireceksiniz. Şurada adında veya soyadında K harfi olan birinin de desteğiyle bu dönemi tahmininizden daha kolay atlatacağınız görülüyor. Sevgili Aslan Burcu dostlarım, bir tane balığınız var. Güzel bir kısmet de inşallah sizlerin olacak. Maddi anlamda aslında e, dengede olduğunuz bir dönemin içinde olacaksınız gibi görünüyor fincanınızdan. Dilerseniz şöyle de bir tabağınıza bakalım. Sizler için neler çıkmış. Evet. Tekrar burada bir haberiniz var. Hane içine gelen, hatta kısa süre içinde gelen ve haneye kısmet getiren bir haberiniz var dostlarım. Şurada e, çok uzaklarda böyle özlediğiniz biri ya da sizi özleyen biri var. Ya geçmişte olan biri ya da e, tanıdıklarınızdan biri ama aşırı şekilde özlem duyduğunuz biri var. Bu kişiyle alakalı bir birleşme görünüyor fincanınızda. Özlem duyduğunuz kimse, belki bekarsanız eski e, artık hani ayrılırken pişman olduğunuz eski sevgiliniz, belki ayrıldığınız eşiniz de olabilir. Özlem duyuyorsanız tekrardan ayrı olanlar için de bir barışma, bir birleşme gibi bir durum söz konusu. Hayırlara vesile olsun diyelim. Bakın şurada şöyle bir para figürünüz çıkmış. Böyle e, hanenizin içine girecek güzel bir para olduğunu da keza gösteriyor fincan tabağınız.
Şu aralar belki giyim kuşam konusunda kendinizi ihmal etmiş olabilirsiniz. Şu an belki bunun farkında bile değilsiniz. Size büyük bir alışveriş görünüyor gibi sevgili Aslan Burcu dostlarım. Şurada tartışmalı bir ortam var. Hane içinde küçük çaplı bir tartışma olacak. Ama bir kişi bu tartışmayı e, tatlılığa bağlamaya uğraşacak. Ama siz bu esnada nedense bu tartışmadan kendinizi geri çekeceksiniz. Bir şekilde içinizde bu tartışmayla alakalı bir sıkıntı, bir stres olacak. Söylemek istediğiniz bir şey var tartışmayla alakalı, bir türlü sanki dile getiremiyorsunuz gibi görünüyor. Ama e, içinizde tuttuğunuz sıkıntı her neyse bu tartışmayla alakalı bunu mutlaka dile getirin sevgili Aslan Burcu dostlarım. Kendi kendinizi üzmekten vazgeçin. Şurada bir tane nazarınız olduğunu görüyorum. Kendinizi de okutup şifalandırmanızda fayda var. Hane olarak aslında e, biraz değişiklik yapmanız gereken bir dönemin içerisindesiniz. Hayatınıza böyle biraz neşe katmanız gerekiyor. Hanenizde keza kendi içtenliğiniz gibi çok hararetli, çok karmaşık olarak çıkmış. Ne kadar aydınlık gibi görünse de şurada gördüğüm şöyle ters ters giden yollar, ayrılan yollar kafamı karıştırıyor açıkçası. Ne diyelim, hayırlara vesile olsun. Bugünlük falınızdan bunlar çıktı. Dilerseniz bir de ışık enerjinizle gönderdiğimiz kartımızın mesajına bakalım. Kartımızdan sizler için sesinizi duyurun mesajı geliyor ve diyor ki mağaradan çıkın, kendinize eziyet etmeyin, kendinizi ifade edin diyor kartım sizlere sevgili Aslan Burcu dostlarım. Bu kart size şunun için geldi. Belki bir ilişkide sesinizi yükselterek veya yazarak, konuşarak, şarkı söyleyerek ya da başka bir tür yaratıcı ifadeyle sesinizi duyurmaya çağrılıyorsunuz. Hepimizin içinin derinliklerinde ifade edilmeye can atan bir gerçek vardır dostlarım. Pek çok yaşamda şekillenmiş olan, olan ruhunuzun sesinin eşi benzeri yoktur. O sadece kendi tarihi ve gelişimiyle kazanılabilecek bir bilgeliğe sahiptir. Bu eşsiz tınıyı hatırlayarak, onunla bağ kurarak ve onu ifade ederek sadece kendimizi şifalandırmakla kalmalıyız.
Gezegeni de şifalandırırız. Sesinizi duyurduğunuz zaman evrendeki bir şeyin kilidini açar ve kaybolmuş bir parçayı eve çağırırsınız. Kendi sesiniz gezegendeki en kuvvetli ses akımıdır. Eğer ruhunuzun sesini susturduysanız veya bastırdıysanız şarkı söylemek veya ilahi okumak gerçekten hayatınızı değiştirebilir dostlarım. Kişiliğimizin katmanları açtığımız ve eşsiz ruhumuzun bizim vasıtamızla konuşmasına izin verdiğimiz zaman aslında paylaşılmaya can atan eşsiz bir mesajımız olduğunu keşfederiz. Bu mesajı ne kadar dile getirirsek o kadar netleşmeye başlar dostlarım. Şimdiye kadar ayağa kalkıp gerçeğinizi ifade etmek ve ruhunuzun sesini paylaşmak için bundan daha bir daha iyi bir zaman olmadı sizler için. Eğer korkuyorsanız yalnız olmadığınızı ve dünyanın ahenkli olmak için eşsiz sesinize ihtiyaç duyduğunu bilin. Her birimiz ayağa kalkıp şarkımızı paylaştıkça birçok kişinin de aynısını yapmasını kolaylaştırırız. Aslında hepsi birbiriyle bağlantılıdır. Yani kısaca kendinizi ifade edin, sesinizi duyurun, sizi duyabilecek insanlarla konuşun diyor kartım sizlere. Sizi duyup da duymayanlara, duyup da duymazdan gelenlere sesinizi sarf etmenizin hiçbir anlamı dahi bile yok. Bunun için bütün çabanız sizi duyan, sizi anlayan kişilere sesinizi duyurmak olsun sevgili Aslan Burcu dostlarım. Nedense e, çok sıkıntılı değil ama e, hareketli bir fal demiştik. Bir de tarif edemediğim bir e, baskı var fincanınızdan bana gelen. Bu konuda da e, sanki biraz bir konuda kendinizi kapattığınızı düşünüyorum. Ne yaparsanız yapın, kartımızın da dediği gibi sesinizi duyurun. Bugünlük benden bu kadardı. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.